Video çekmiyordum. Bu vesileyle birlikte video çekme serüvenine tekrardan başlamak istedim. Şimdi e, videoya başlamadan önce çok kısa bir iki şey söylemek istiyorum. Birincisi, AirPods mikrofonum problemli olduğu için MacBook Air mikrofonunu kullanıyorum ve harici klavye mouse kullanmıyorum. Yani MacBook Air klavyesini ve MacBook Air touchpad'ini kullanıyorum. Bu yüzden biraz klavye mouse sesi, yani klavye touchpad sesi gelebilir. Kusura bakmayın. İkinci olarak da masada Airfan'ım çalışıyor. Malum hava çok sıcak olduğu için. Onun da sesi dip ses olarak ben konuşurken gelebilir. Bunları sonraki videolarda azaltmaya çalışacağım. Ama bu videoluk kusura bakmayın. Şimdi bugünkü konumuza gelirsek, bugünkü konumuz e, oluşturduğumuz custom template'ler ile Flutter projesi açmak. Yani beni Twitter'dan takip ediyorsanız geçenlerde görmüşsünüzdür. Kendim bir tane basic bir template oluşturup bunu da Twitter'da paylaştım. Eğer takip etmiyorsanız da açıklama kısmındaki linkten Twitter adresime erişebilirsiniz. Bu template kendi içinde şu anda Easy Localization ile bir localization sistemi, Flutter Screen Util paketi ile de bir responsive sistemine, sistemine, sistemi bulunduruyor içine, daha doğrusu cümleyi kuramadım. E, Bloc veya MobX ile bir state management ekleyeceğim. E, route, routing sistemi için de auto route ekleyeceğim. Bunları yüksek ihtimalle bir iki güne, daha doğrusu bir iki güne olmasa bile bu hafta içerisinde hallederim. Şimdi mesela ben her projede bunları tek tek yapmak istemiyorum. Yani her projede şu tarz bir folder structure oluşturup işte e, Easy Localization'ı, hadi Easy Localization her projede olmasa bile her projeye Flutter Screen Utils'ı init etmek falan bir yerden sonra yoruyor insana. Bu yüzden e, böyle bir basic template oluşturup bu boilerplate template'in üzerinden gitmek e, daha mantıklı. Fakat bunun şu anda şöyle bir problemi oluyor. Şimdi bu template'e girdiğimde bu template ile ilgili proje oluşturmanın üç farklı e, yolu var. Birincisi, buradan use this template deyip buraya mesela işte e, deneme template diye bir seçenek oluşturabiliriz. Yani bir repo oluşturabiliriz. Fakat bu repoyu oluşturduğumuz zaman fark edeceğiz ki bütün dosyaları buraya kopyalasa da ismini değiştirmiyor projenin. Yani burada yine pubspec nokta yaml'a girdiğimde burası Flutter Basic Template olarak kalacak. İşte burada atıyorum app nokta dart'ın içerisine girdiğimde burada package ismi Flutter Basic Template olarak kalacak. Tabii ki bunlar değiştirilebilir şeyler. Ama bunları manuel tek tek elimizle değiştirmek gerçekten çok zor iş. O yüzden e, ikinci seçenek olarak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Gene Basic Template'te e, bu şekilde bir projeye import etmek yerine şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir tane yeni proje oluşturursunuz. Atıyorum işte test project diye. Sonra buradaki lib klasörünü o projeye kopyalarsınız. Ama gene burada isim değiştirmeniz lazım. En azından o lib klasörünün içerisindeki package name'leri vesaire pubspec'teki ile aynı yapmanız lazım. Bu da İlk yönteme göre kolay olsa da gene biraz uğraştırıcı bir yöntem. Fakat e, bu üçüncü yöntemimiz yeni App Starter diye bir bulduğum bir paket. Daha doğrusu çok yeni mi değil mi ondan emin değilim de galiba yeni bir paket. Ha yok, bir sene önce yayınlanmış. Ben yeni keşfettim. Son iki gündür bunun üzerine çok araştırma yapıyorum. Bu paket temelde bize ne sağlıyor? Bu paket bize temelde burada anlatmış nasıl çalıştığını. Atıyorum e, App Starter My New App diyorsunuz. Bu Flutter Create My New App deyip sıfırdan bir tane proje oluşturuyor. Sonra sizin linkini verdiğiniz template reponuza gidiyor. Onu oradan kopyalıyor, indiriyor bir temp isimli projeye. Onu da göstereceğim. O temp'teki lib dosyasını alıyor. Yani buraya e, template'inizdeki lib dosyasını alıyor. Test dosyasını alıyor. Pubspec YAML'ı alıyor. Bunları yeni oluşturduğu projeye aktarıyor. Ondan sonra burada değişmesi gereken işte package name'dir, pubspec YAML'daki name'dir. Bunların hepsini sizin belirlediğiniz yeni isim yapıyor. Yani bu aslında sizin manuel yapmanız gereken şeyleri bu paket kendi başına yapıyor. Ve e, proje hali hazırda geliyor. Proje hazır hale geldikten sonra kendisi o e, tam yani geçici olarak lokalinize çektiği bu template projesini, çünkü bunu da geçici olarak lokale çekiyor kopyala yapıştır yapmak için. Onu siliyor ve böylelikle ortadan kayboluyor bu proje. Ee, ve yeni projeniz hazır hale gelmiş oluyor. Biraz cümle kuramadım. Bu video on, on beşinci kez falan çekiyorum. En son çektim, yayınladım. Fakat ses kayması olmuş. Umarım bunda yoktur. O yüzden tekrardan çekiyorum. <clears throat> Şimdi nasıl yüklüyoruz? Flutter Pub Global Active App Starter diyerek aslında çok basit bir şekilde yükleyebiliyoruz bunu. Ben şimdi bunu yüklediğim zaman bende uyarı verecek e, already activated diye. Fakat siz de yüklediğinizde şöyle bir şey çıkacak sizin karşınıza. Ben şuraya kaydetmiştim. Siz yüklediğiniz zaman şöyle bir e, şey çıkacak. Dur, yanlış yaptım. Option, dur, Options X'te. Heh. Şöyle bir şey çıkaracak size, diyecek yani bak e, bunu eklemen gerekebilir, haberin olsun diye. Tam şu an yazıyı hatırlamıyorum da bu tarzda bir şey söylüyordu. Siz eğer bu export'u eklemezseniz buraya App Starter yazdığınızda işte enterladığınızda, şu anda ben de çalışacağı için enterlamayacağım. Çalışmayacak. Command not found diyecek. Siz buraya gelip şuradaki export'u kullanacaksınız. Hiçbir şey çıkmayacak ama bu export yaptığı için artık buraya gelip App Starter yazdığınızda command'ı kullanabileceksiniz. Kurulum bu kadar basit. Şimdi kullanımına gelirsek, kullanımda şurada örnek vermiş. Bizden istediği üç tane parametre var. Name, org ve template. Bunları sırasıyla basar, bahsedersek name oluşturacağımız projenin ismi. Org organization name, yani hani bu e, mağazaya koyarken ki şeyler var ya, com nokta yagiz dokumacı, com nokta example, işte i o nokta google vesaire gibi. Eğer bir mağazaya koymayacaksanız, App Store'a, işte Google Play Store'a vesaire koymayacaksanız buradaki organization name'in önemli olmadığını düşünüyorum. Fakat koyacaksanız e, buraya kendi organization name'inizi yazabilirsiniz. Ben kendim kendi domainimi yazıyorum.
com nokta yagiz dokumacı olarak. E, template'imiz de buradaki GitHub'daki template linkimiz. Şimdi e, nasıl kullan, ben yanlış geri çıktım, pardon. Kullanımını şöyle bir örnek verelim. Mesela proje, şu anda projects folder'ımın içindeyim. E, bu arada bunların kısa kullanımı da var. Yani şöyle eksi n, o ve t olarak kullanabiliyoruz. E, tek tireyle, iki tireyle name, org falan yazmamıza gerek yok. Eksi n e, my test video yazayım. Project diye uzun uzun yazmayayım. Eksi o'ya diyorum ki com nokta yagiz dokumacı. Şöyle dokumacı. Bu arada klavye sesleri gelebilir, kusura bakmayın. Eksi t'ye de şöyle eksi t'ye de buradaki template linkimi veriyorum. Ondan sonra bunu yapıştırdığımda bu benim için oluşturuyor. Şimdi burada bir tane warning verecek, bir tane uyarı verecek bize. Diyor ki test senin template'inde, test klasörü senin template'inde mevcut değil. Bu e, es geçilecek diyor. Çünkü niye mevcut değil? Ben test klasörünü sildim. Şu anda test yazmadığım için. Test yazmayı bilmiyorum çünkü. E, test yazmayı öğrendiğim zaman da buraya bir tane issue açtım kendime. Bir tane simple test import et diye. E, bu şekilde testi import ettiğim zaman test klasörü de olacak. Ama merak etmeyin, hata vermiyor. Yani test klasörü yoksa sadece e, şey diyor, test klasörü yok. Bunu import ed şey bunu es geçeceğim diyor. Şimdi projemizi oluşturdu. Şöyle bak, L S diyorum buraya. Buraya geldiğimde neydi? My test videoydu. Bu arada bunlar da önceki videodan kalan şeyler. My beauty template falan. Ee, neredeymiş? My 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 my. Heh. My test video diye klasörüm burada. Şöyle gelelim. C D my test video şöyle. Şu my test video'nun içine girelim. Sonra buraya da code nokta diyelim. Sonra ben unutmadan şuraya çıkayım. Önceki videoların birinde burada unutmuştum. Bu tekrardan Projects'e dönmemi sağlıyor. Sonra bunun içine tekrardan proje açmıyorum. Şimdi bakın, burada içeriği açtığımda örnek veriyorum mesela lib'in içerisine girelim. Zaten görüyorsunuz ki folder yapım, yani folder structure'ım, klasör yapım aynı. İşte network'ün içine giriyorum. Buralara boşluğu pardon. Mesela app'in içine giriyorum. Daha her şeyi eklemediğim için klasör yapımı olsa da hani bazılarının içi boş. Mesela screen, screen utils'ı burada init etmişiz. Aynı şekilde app'in içinde burada. İşte main'e giriyorum. Easy Localization'ım orada import edilmiş. Main'e giriyorum. Gene Easy Localization'ım burada import edilmiş. Yani birebir bize projeyi getirdi. E, PubSpec'e bakıyorum. PubSpec'te de ismim MyTestVideo şeklinde. İşte mesela burada e, main'in içerisine giriyorum. Package'im MyTestVideo şeklinde. Aslında yapması gereken her şeyi yapmış. E, buraya kadar kullanım bu kadar basitti. Fakat burada şöyle bir şey var. Ben kendim burada bir sorun yaşadım. Ee, burada export'u düz şu, şu şekilde yazdığınızda bu şekilde yazdığınızda geçici olarak ekliyor. En azından bende öyle oldu. Terminali kapatıp açtığımda gidiyordu. Her seferinde tekrar export yazmam gerekiyordu. Burada ben şöyle, şöyle bir şey yaptım. Ee, şöyle vim, dur vim demeyeyim de burada gene eski kodlardan erişeyim. Biraz geride oldu ama ee, bakalım.
Gene bu videolardan kalma şeyler bunlar. Vim nokta Z S H R C diyorum. Yani tam okuyamıyorum. Kusura bakmayın. Bunu açıyorum. Vim nokta Z S H diyeceğim. Vim nokta Z S H diyerek sonra Shift G diyorum. En alta iniyorum. En altta ben zaten eklemişim. Ama buraya ekleyeceğiz. Mesela nasıl ekleyebiliyoruz? Shift G ile en alta indikten sonra i'ye basıyorum. Insert moduna geçiyorum. Ondan sonra satırın sonuna geliyorum. Buraya, buraya ekleyeceğim şeyi aşağıya enterlıyorum. Bakın ama şuna dikkat edin. Mesela buradan enterlarsanız bu e, tırnak işaretini de aşağıya indirip buna dikkat edin. Üstteki kodları bozmayın. Buraya mesela bu şekilde ekliyorum işte. Örnek veriyorum. En son kopyaladığım şey buymuş. Tabii ki eklemeyeceğim, sileceğim ama bunu ekledikten sonra diyelim ki bunu eklemek istediniz. Yani biz bu export'a eklemiş gibi davranalım. Bozmayalım bunu. Mesela export'a eklediniz. Ondan sonra E S C'ye basıyorsunuz. Insert modundan çıkıyorsunuz. iki nokta W Q ünlem yapıyorsunuz. Yani e, save'leyip çıkıyorsunuz. Kaydedip çıkıyorsunuz. Ondan sonra şu source nokta Z S H'la da galiba source'u bir yeniliyorduk. Bir daha bir çekliyorduk. Tam bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama böyle <laughs> öğrendiğim için böyle yapacağım. Hani bu terminal komutlarında çok yeniyim. iki üç aydır macOS kullanıcısı olduğum için. E, fakat gene de bunu göstermek istedim. Siz de macOS kullanıp ve yeniyseniz hani bunu çok kişi biliyordur ama ben bilmiyordum. Bu şekilde Z S H'ın içine kaydettiğimiz zaman global olarak kaydetmiş oluyoruz ve bundan sonra terminali kapatıp açsam da bilgisayarı kapatıp açsam da bir şey değişmiyor. Her terminali açtığımda o export komutu tekrardan çalışıyor. Buraya app starter yazdığımda sıkıntısız bir şekilde kullanabiliyorum. Şimdi son bir örneğim daha var. Bu da config örneği. Şimdi mesela ben her proje oluştururken böyle uzun uzun işte e, my test video, xo, com, dokumacı, X T falan yazmak istemeyebilirim. Çünkü sonuçta atıyorum bu benim template'im. Her projemde aynı template'i kullanmak istiyorum. Her projemde aynı ismi kullanmak istiyorum. Yani bunları bu şekilde ısrarla yazmak istemeyebilirim. Bunu da şöyle bir şey yapıyoruz. Hatta dur bunu silmeyelim. Neyse artık sildik. Şu şekilde yapıyoruz. Buraya gelip diyorum ki my, şey my demişim. App starter eksi s yani save eksi n kaydet isim eksi o. Bu burada gene normal bak. Bu s'ten sonra gene proje adım. Yani hatta şöyle diyelim. Proje eksi n proje adı eksi o org adı eksi t template. Template'i vereyim hatta böyle. Çünkü template bende bir sorun çıkarabilir. Şuradan bir daha template alalım. Çekerken hata verebilir çünkü. Keşke template'i de kopyalayabilseydim. Şu şekilde kopyaladım template'i. Ha, e, şuradaki tireyi kabul etmedi. Onu alttan tireye çevirelim.
Bu şekilde proje adı şeklinde oluşturdu. Burada hiçbir sorun yok. Aslında yaptığımız şey şu. Ee, projeyi niye oluşturmamış? Temp pubspec yaml mı? Ya galiba şu orgada da hata verdi. Orada ona çok takılmayacağım. Ee, normalde neyse dur, normalde bir kere deneyelim. Ha pardon, ben yanlışı kopyalamışım. Özür dilerim. Abi hiç de söylemiyorsunuz yanlışı kopyaladın diye. Bu linkimiz. Şu anda sorun olmadan yaptı. Yani org adıyla da alakalı değilmiş. Şimdi mesela e, bu tekrardan bitsin. Burada aslında yaptığımız şey şu. Bakın şurada da görebilirsiniz. Neredeydi? Şurada şurada yaptığımızda aynı şey. Bu arada üsttekiler de eski videolardan kalma. Şurada yaptığımızda aynı şey. Tek farkı burada n'in önüne bir tane s ekliyoruz. Yani thread save parametresini ekliyoruz. Böylelikle config'e kaydediyor. Config'i nasıl görebiliriz? App starter tire tire config dediğimizde bana güncel config'imi gösterecek. Güncel config'imde bakın en son kaydettiğim şey proje adı, org adı ve template'im. Bunu bu arada normalini kaydedelim. Bir tane de normal proje oluşturalım. Mesela org adımız com nokta yagiz dokumacı olsun. Proje adımda mesela ciddi bir proje ismi koyalım. Twitter clone olsun. Ee, buradaki config'in olayını da göstereceğim size şimdi. Bayağı bir proje oluşturmuş olduk ama <laughs> sorun yok. Bunları sileceğim ben sonra. Şimdi mesela L S dediğimde bakın burada hem şu üstteki proje adı nerede? Proje adı projemiz gözüktü. Hem de Twitter clone projemiz gözüktü. Buralarda hiçbir sorunumuz yok. Şimdi e, bu config ne işe yarıyor ona bakalım. Ben config'imi güncelledim. Ekledim. Şimdi yeni bir proje oluşturmak istiyorum. Buraya geliyorum, diyorum ki app starter yeni proje diyorum. Enter'ladığım zaman ee, pardon eksi n yazmadı. Bak gene uyarmadınız beni. Şimdi bu Twitter clone'dan bir tane daha oluşturdu. Şöyle app starter eksi n yeni proje diyorsunuz. Buradaki config'in olayı şu. Burada da şunu görmüş olduk. Aslında bu yeni projeye eksi n yazmadığım için yeni projeyi yok saydı. Komple app starter tek başına app starter çalıştırdı. Bu da şu demek oluyor. Şimdi app starter komutunu yazdığımızda yaptığı şey şu. Diyor ki parametrelere bakıyor. Parametreler var mı? Mesela burada baktı, dedi ki bana isim parametresi verilmemiş dedi. Config'e gitti. Config'de isim adı var mı diye baktı. Var. Twitter clone.
Çünkü e, en son burada kaydettiğimiz isim Twitter Clone. Twitter Clone adı var. Ondan sonra gitti organization adına baktı. O da var. Template var. O da var. Çünkü bakın burada ben template vermememe rağmen Flutter Basic Template'ten çekiyor. Bunları kontrol etti. Şimdi biz isim verdiğimiz zaman şöyle olacak. Mesela yeni proje diye bunu oluşturdum. Burada diyor ki App Starter bakıyor. Diyor ki eksi n, yani bana yeni proje ismi verilmiş diyor. Organization ismi verilmemiş, template verilmemiş diyor. Ben en son config'e kaydedilen organization adını ve template'i alayım diyor. Template'i burada alıyor. Şimdi organization adını da şuradan kontrol edebiliriz. Şöyle mesela L S diyeyim. Bakın şurada yeni proje olarak görünecek. Nerede Y? Şurada yeni proje olarak görünüyor. C D yeni proje diyelim. Code nokta diyelim sonra da. Burada Visual kodumuzu açalım. Sonra organization name'i en rahat nereden görebiliriz? Ona bakıyorum. Burada nerede yazıyoruz organization name? Ee, iOS'un runner içinde görebilir miyiz ya? Info liste. Bunu Flutter'dan mı çekiyordu yoksa? Yeni proje. Aynen, galiba bunu da şeyden çekiyordu. Aslında PubSpec'te gözükmesi lazım bunun da. Neyse, yani aslında bunu güncelliyor. Emin olayım da göstereyim dedim de. Burada neredeydi onu hatırlamıyorum. App'in içinde miydi şurada? Android kısmında da pek bakmadığım yer. Ee, com, burada da mı? Heh, bak burada. Application I D com nokta yagizdokumacı nokta yeni proje. Yani benim verdiğim o burada config'e verdiğim organization name'imi de kaydetmiş. Burada config'i de şöyle görebiliriz. Şöyle bir geriye çıkayım. <clears throat> Şuradan config kodumu tekrar yazıyorum. Bakın son config'im ismim son ismi kaydetmedi onu save'lemediğimiz için. com nokta yagizdokumacı ve template. Burada isim kayıt çok da gerekli bir şey değil aslında ama organization ve template'i tekrar tekrar girmek istemiyorsanız bu şekilde save'leyip ondan sonra sadece e, app starter extend deyip kullanabilirsiniz. Umarım videoda bir sorun yoktur. Şu anda çektiğim videoyu göremiyorum yani yanda ve şeyde. Umarım sıkıntısız bir şekilde, ses kaymasız bir şekilde olmuştur. Tahminimden biraz uzun sürdü. Kusura bakmayın. Ee, umarım işinize yarar. Açıklama kısmındaki ad-, sosyal medya adreslerimden beni takip edebilirsiniz. Farklı içerik üretmemi istediğiniz konularda varsa Flutter'la ilgili o konularda yorum kısmına yazabilirsiniz. Onları da not alıp içerikleri üretebilirsem üretmeye çalışırım. Ee, bu, bu videoyu çekmemin sebebi de benim gibi bu paketi bilmeyen insanlar varsa öğrenmiş olur. Belki işlerine yarar diyeydi. Ama diyeydi. Umarım işinize yaramıştır. Ee, video çekmeye çekmeyi de biraz <laughs> konuşmayı unutmuşum. Alışacağız. Sorun yok. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.